Esselamu Aleyküm. Camia TV'mizin çok değerli seyredenleri, yine bir Rahmet Peygamberi adlı programımızda sizlerle baş başayız. Bugün programımızda Allah nasip ederse sizlerle beraber Mekke'nin, o imanın doğduğu şehrin fethini beraberce işlemeye çalışacağız. Hatırlarsınız, Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Mekkeli müşriklerle 10 yıl sürecek olan Hudeybiye Anlaşması'nı yapmıştır. Ama bu yapılan anlaşmanın neticesinde Müslümanların fevç fevç Medine'yi tercih etmesiyle beraber, Müslüman sayısının artmasıyla beraber Mekkeli müşrikler bu süreçten rahatsız olmuşlardır. Yavaş yavaş Hudeybiye'de alınan sulh maddelerini kendileri ihlal etmeye başladılar. Hudeybiye Anlaşması'nın 16 veya 18 ay kadar süresi geçmişti ki kendilerine bağlı olan Beni Bekir kabilesini müşrikler kışkırtarak Müslüman tarafında olan Huzaların üzerine saldırttırdılar. Biliyorsunuz, bir anlaşma maddesine göre Hudeybiye'deki Müslümanları tercih edenler, kabileler Müslüman tarafında, Mekkeli müşrikleri kabul edenler de onların tarafında olacaktı ve hiçbir baskı yapılmayacaktı. Ama Mekkeliler boş durmamışlardı. Beni Bekir kabilesini Huzalıların üstüne sürerek Huzalı Müslümanlar namaz kılarken, ibadet ederken, rükûdayken, secdedeyken Beni Bekir kabilesinin baskınıyla beraber orada birçok Müslüman şehit olacaktır. Böylelikle Hudeybiye Anlaşması'nın o maddesi de ihlal edilmiş olacaktı Mekkeli müşrikler tarafından. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Medine'de Müslümanlarla beraber olan Huza kabilesine yapılan bu olaydan haberdar olur. Efendimiz büyük acı çekmektedir. Gerçekten yüreği dayanmamaktadır. Hatta masum ve tam da ibadet anındaki Huza kabilesine yapılan bu saldırı kabul edilemeyecek bir saldırıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve selleme Huza kabilesinden gönlü yaralı sahabesi olan Amr bin Salim gelmiş ve ne acılar çektiklerini, ne kötü bir saldırı olduğunu anlatmış ve Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem bunun üzerine sen yardım olundun ey Amr diyerek Huzalılara gereken yardımı ve desteğini sağlayacağına ve Medineli müşriklere de Gereken haddin bildirileceğini Allah Resulü burada beyan ediyordu. Peki Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Mekke'ye ne yapacaktır? Şöyle bir baktığımız zaman yine Allah'ın Resulü bir elçi gönderir. Merhamet abidesidir. Bir sulh ortamı, bir diyet ortamı oluşturacaktır Peygamber Efendimiz. Çünkü karşı taraf Hudeybiye anlaşmasını çok şiddetli bir şekilde ihlal etmiştir. Bu sıradan bir olay değildir. Bunun mutlaka bir karşılığı olmalıydı. Mekkelilere bu yanında bırakılmamalıydı. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem şu teklifle Mekke'ye elçisini gönderir. Ya öldürülen Huzaların diyetleri verilmeli, ya Beni Bekir kabilesinin himayesinden vazgeçilmeli, ya da bu iki teklifi de kabul etmiyorlar ise Hudeybiye anlaşması geçersiz kılınmalıydı. İşte bu üç maddeyle Peygamber Efendimiz elçisini Mekke'ye gönderir. Müşrikler Allah Resulü'nün tebliğ ettiği bu üç teklife, bu üç maddeye, yani muahedeye resmen uymadılar. Onu kabul etmediler. Oysa bu Müslümanlar için de kabul edilmediğinden dolayı Mekke'nin fethinin önünü açıyordu. Çünkü Efendimiz Hudeybiye Barış Anlaşması'nın devamında da olan bu hasarın telafisini istiyor. Ama Mekkeli müşrikler üçüne de yanaşmayınca artık yapılacak Mekke sahasına doğru İslam ordusunun hareket etmesi gerekiyordu. Tabii ki müşrikler Efendimizin bu tekliflerini reddettiklerinde çok iyi düşünememişlerdi. Sonradan müşriklerin akılları başına geldi ama artık iş içten geçmişti. Muahede iki taraflı olarak feshedilmişti. Durumu düzeltmek için Kureyşliler Ebu Süfyan'ı pişman olduklarına dair onu bir elçi olarak Medine'ye gönderdiler. Git yeniden Muhammed'e bizim adımıza özür dile, bu işten vazgeçsin. Çünkü suçlu olduklarını biliyorlar. Hudeybiye anlaşmasını kendileri feshetmişlerdi. Böylelikle artık Peygamber Efendimizin Medine'den Mekke'ye gelmesinde hiçbir engel kalmamıştı. Ve Ebu Süfyan Medine-i Münevvere'ye gelir ve Ümmü Habibe annemiz, Peygamberimizin eşi de hepinizce malum Ebu Süfyan'ın kızıdır. Gelmişken bir de kızımı ziyaret edeyim, hem de onu da yanıma çekeyim de Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellemle yapmış olduğumuz anlaşmada bize gereken desteği sağlasın hesabını yapıyordu. Çünkü Ebu Süfyan diplomatik bir insandı. Siyaseti bilen, diplomasiyi bilen bir insandı. Burada da değerlendirilmesi gereken kimdi? En yakını Ümmü Habibe'ydi. Onun evine gider. Ümmü Habibe tabii ki babasını görünce çok da yüzüne bakıp da tebessüm bile etmez. İçeri girip de yerdeki minderin üzerine oturmak istediği anda Ümmü Habibe annemiz babası Ebu Süfyan'ı oradan kaldırır, minderi altından alır, sen buraya otur der. Tuhaf bir durum yaşanmıştır. Misafir olarak gelmiştir. Geldiği ev kızıdır. Ama Ümmü Habibe validemiz minberi çeker. Bu Allah Resulüne aittir. Bunun için sen bir müşriksin. Bir müşrik Allah Resulü'nün oturduğun minbere oturmayı hak etmez diyerek babasına orada bırak yanında olmayı ilk tavrı da Ümmü Habibe annemiz gösterecektir. Ve Ebu Süfyan kızına der ki, kızım sen çok acayip bir hal üzerine gördüm der. Ümmü Habibe annemiz de der ki, hayır, beni acayip bir durumda görmedin. Beni İslam üzerine şereflenmiş bir bayan olarak gördün diyerek orada ona gereken dersi ilk adımda Medine'de kızı verecektir böylelikle. Ebu Süfyan bakar ki kendine gerçekten ciddi bir tavır var. Medine'de kimin yanına giderse, kiminle konuşsa, kimin aracı olmasını istese dahi herkes Mekke'nin lideri olan Ebu Süfyan'ın yüzüne bile bakmayacaktır. Ve Ebu Süfyan gerçekten Medine'de kendisine gösterilen bu olumsuz tavırdan çok etkilenmiştir ve üzüntülü bir şekilde çekip Mekke'ye dönecektir. Ve Mekke'de ne yaptın diye sorduklarında kendisi aynen Medine'de yaşadıklarına şöyle cevap verecektir. Ben kalpleri tek bir kalp üzere olan bunlar gibi başka bir kavim görmedim. Vallahi onlardan fayda umduğum küçük büyük, kadın erkek, kimle temas kurduysam kurayım ancak hiçbir netice alamadım der. Yani Ebu Süfyan dün yanlarında ve yakınlarında olan akrabalarından dahi hiçbir iltifat görmeden Mekke'ye dönmek zorunda kalmıştır. Bu arada Hazreti Peygamber sefer hazırlığı içinde Peygamber Efendimiz emir buyurur. Ama Peygamber Efendimiz her tarafı sıkı bir kontrol altına alır. Çünkü Mekke'nin bu seferden haberdar olmaması gerekir. Hiçbir şekilde öbür tarafa haberin ulaşmayacağı kadar Efendimiz işini gizli bir şekilde yürütmektedir. Ve Peygamber Efendimiz hatta ordusuyla beraber Zülhüleyfe'ye geldiği zaman, Abari Ali de denilen o yere geldiği zaman ihramlarına dahi girmeyecektir. Yani Mekke'ye ihramsız hareket edilecektir. Böylelikle hiç kimse Mekke'ye girdiğini de Peygamber Efendimizin hissetmeyecektir. Efendimiz bu tedbirleri alıyordu. Ve Peygamber Efendimiz öncelikle bu sefer için hazırlıkların yapılmasını emrettiğinde her şeyle olayı gizli tutuyordu.
Çünkü Mekkeliler hiçbir şekilde ona muhalefet edecek bir hazırlığa girişmemesi, karşısına çıkacak hiçbir mücadeleye girişecek hazırlıkta bulunmaması gerekiyordu. Yani Peygamber Efendimiz sulh yoluyla hiçbir insana zarar gelmeden artık Mekke'nin teslim olmasını bekliyordu. Karşısına bir ordu çıkartarak değil, herhangi birine zarar vererek değil, kan dökerek değil, sulh ortamıyla Efendimiz Mekke'yi fethetmek istiyordu. Ve şöyle bir dua edecektir Allah'ın Nebisi. Ey Allah'ım, yurtlarına ansızın varıncaya kadar onları görmez ve işitmez kıl. Kureyşlerin gözlerini bağla ki beni birdenbire karşılarında bulsun diyerek Cenab-ı Peygamber bütün tedbirleri aldıktan sonra Allah'a böyle tevekkül ediyor idi. Bütün ashabı da gizli bir şekilde riayet ederken işte ashabın içerisinde Bedir'de gazilerinden olan Hatip bin Ebi Belta bir olayla bizi kendisine çekecektir. Hatip İbni Belta bir mektup hazırlamıştır. O mektubu bir kadına vermiştir. Kadının bunu götürüp Mekke'deki yöneticilere vermesini, Ebu Süfyan'a vermesini istemiştir. Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimiz'i haberdar eder. Çünkü Mekke'nin fethi çok önemli. İnsani olarak bütün tedbirleri alan Allah'a ilahi yardımda, Allah Resulüne ilahi yardımda böyle gelecektir. Cebrail aleyhisselam bu durumdan Peygamber Efendimiz'i haberdar eder. Ve Peygamber Efendimiz derhal Hazreti Ali'yi, Zübeyir'i ve Mikdat'ı yanına çağırarak o kadını takip etmeleri gerektiğini ve kadının yanında bir mektup olduğunu, o mektubu mutlaka alıp getirmelerini ister. Hazreti Ali ve yanındakiler kadını giderler. Allah Resulü ile görüştükten sonra Mekke yolunun üzerinde bir yerde yakalarlar. Kadın kabul etmemektedir ve inkar etmektedir. Ama bunu Allah Resulü Ali'ye söylediyse o doğrudur. Ve bir şekilde kadının zorlarlar ve kadın benim sağımda solumda bulunmasın diye kıvırcık saçlarının içerisine mektubu saklamıştır. Ali'nin baskısı üzerine o mektubu çıkartır ve verir. Böylelikle Hazreti Ali Allah Resulü'nün bir hikmetini daha görecektir. O asla yanlış veya yalan söylemeyecektir. O zaten ilahi fermanla bu olayda haberdar edilmiştir. O mektup alıp Allah Resulüne getirilir. Ve Resulullah mektubu bir okuduğunda işte Hatip bin Ebi Belta şöyle yazmıştır. Ey Kureyş! Allah Resulü öyle bir kuvvetle geliyor ki elinizden gelen tedbir neyse onları alın.
Ordu sel gibi geliyor. Bırakın orduyu, Allah Resulü bile tek başına gelse artık ona hiçbir şey yapamazsınız. O size galip gelecektir. Allah vaadini yerine getirecektir. Şimdiden başınızın çaresine bakın diye onlara bir uyarı mektubu göndermişti. Peygamber Efendimiz Hatip bin Belta'yı yanına çağırdı. Nedir bu işte? Niçin böyle bir şey yaptın? O da dedi ki ya Resulallah, ben müşriklerden olmadım. İmanımı terk etmedim. Aynen Allah ve Resulüne dün nasıl iman ediyorsam yine iman ediyorum. Lakin benim Mekke'de akrabalarım var. Ben onlara hiçbir yardım ve destek sağlayamadım. Ailem var. Onları belki de koruyabilirim, muhafaza edebilirim diyerek bu mektubu gönderdim dedi. Peygamber Efendimiz bunu yaparken yanlış yaptığını gördüğü ve tövbe ettiğini gördüğünde onu affediyor ve ayeti kerimeler de onun hakkında inerek Hatıb'ı Peygamber Efendimiz ve ayeti kerimeler uyarıyor. Böylelikle müşriklere gidebilecek olan bir ihbar da Efendimiz tarafından önlenilmiş oluyordu. Evet, Mümtehine suresi 1 ve 3 işte bu olaydan bahsedecektir. Hicretin 8. yılıdır. Efendimiz Medine'ye gideli, orada Müslümanları bir araya getireli 8 yıl geçmiştir. Ve yine içinde bulunduğumuz gibi bir Ramazan ayının 10. gününde Allah Resulü 10.000 tane ashabıyla beraber Mekke-i Mükerreme'ye yola çıkacaktır. Dün onları kovdukları, dün onlara yaşam hakkı tanımadıkları Mekke'ye 10.000 tane İslam askeri yola çıkmıştır. Bir olay olacaktır. Tarihte eşine az rastlayacağınız bir olay gerçekleşir. Cühfe denilen mevkiye Peygamber Efendimiz vardığında Hazreti Abbas ile karşılaşır. Daha evvel Müslüman olmuştur Hazreti Abbas, Peygamberimizin amcası, ama Müslümanlığını gizleyerek Mekke'de kalmıştır. Böylelikle Hazreti Abbas Mekke'de olan bitenden Peygamber Efendimiz'i haberdar etmiştir. Ve Peygamber Efendimiz Müslüman olarak Medine'ye en son gelen Hazreti Abbas olduğundan dolayı ben nasıl peygamberlerin sonuncusu olduysam sen de muhacirlerin sonuncusun ey Abbas diyerek Efendimiz amcasına iltifat ediyordu. Ve bununla beraber İslam ordusu ilerledikçe işte etraftaki Arap kabileleri fevç fevç, adım adım Müslümanların içerisine dahil olmaya başlamıştı. 10.000 kişiyle yola çıkan Müslümanlar Adım adım ilerledikçe de daha büyüyen bir sayıyla Mekke'ye doğru ilerlemekteydiler. Allah'ım ne büyük ordu! Mekke-i Mükerreme'ye giden o devasa büyük ordu, maneviyatıyla daha büyük, inancıyla daha güçlü harekete geçmiş. İşte o döneme kadar Mekke'nin nadir gördüğü bir ordu yola çıkmıştır. Herkesin gücünden ve kuvvetinden korktuğu, Ebu Süfyan'ın karşısına çıkamayacak kadar çekindiği ordunun yaşadığına bir bakın hele. İşte olay şudur. Müslümanlar Talib'a doğru yol alırken yolda Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem bir anne köpeğin yanında yavrularını, özür diliyorum, emzirdiğini gördü. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem hemen Cuayl İbni Süreka'yı ashabından görevlendirdi. Dedi ki sen dedi bu anne köpeğin başında bulunacaksın. Ordu onun önünden geçerken onun etrafından geçecek. Anneyi ve yavrusunu hiçbir şekilde rahatsız etmeyeceksiniz talimatını veriyor Allah Resulü. İşte bir lider, yaratılan mahlukatın bile hakkını düşünen, yaratılan bir küçük köpeğin bile rahmet ve merhamete ihtiyaç olduğunu bizlere öğreten bir peygamber Efendimiz. Hele son dönemlerde hayvan haklarından bahsedildiği bu modern dünyada işte rahmet peygamberinin 10.000'den fazla kişiyle Mekke-i Mükerreme'yi fethetmeye giderken yerde yatan bir köpeğin bile rahatını düşünecek kadar merhamet abidesi olan Müslümanlar olduğumuzu ve liderimiz olan Hazreti Muhammed'in de ne kadar büyük haklara riayet ettiğini, mahlukata bile ne kadar şefkat ve merhamet gösterdiğini Mekke'ye giden 10.000 kişinin içerisinde yolda yatan o masum köpeğe ve yavrularına gösterdiği merhametten görüyoruz. Ve ordu yolunu almaktadır. Mekke olan bitenden habersizdir. Ama İslam ordusu Mekke'ye doğru ilerledikçe bir yerde koğuşlanacaktır. Merruz Zahran Vadisi denen yere geldiği zaman İslam ordusu her asker önünde birer ateş yakacaktır. Ve gece olduğunda Mekke bir dağlara doğru baktığı zaman ne görsün? Her tarafta alev alev, gökyüzündeki yıldızlar gibi dop dolu bir şekilde ateşin yandığını görünce devasa bir ordunun geldiğini hissetti Mekke'ye. Ama Müslümanların olup olmadığını bilmiyorlardı. Sabah olduğu zaman işte tamamıyla büyük bir kalabalık ordu olduğunu hissettiklerinde, çünkü her ateşin başında 10 kişi normalde kalır ama herkes etrafında var gücüyle ateş yaktığından Mekke devasa bir büyüklük hissetti. Ebu Süfyan korkusuyla sabah koşarak Peygamber Efendimizin huzuruna geldi. Mekke çepçevre sarılmış idi. Ebu Süfyan yanındakiler Peygamber Efendimizin yanına yakalanıp getirilmiş. Hazreti Ömer Ebu Süfyan'ı daha Mekke'ye girmeden görünce ya Resulallah dedi, bana müsaade et, ben onun işini halledeyim dedi. Ömerce bir yaklaşım sergiledi. Efendimiz müsaade etmedi. Hazreti Abbas onun affedilmesini ister ve Peygamber Efendimiz Ebu Süfyan'ı yanına alır. Ebu Süfyan'ı yanına, amcası der ki Ebu Süfyan'ı yanına al der. O da yanına alır. Peygamber Efendimiz tebliğsini yapar ve bunun üzerine Hazreti Abbas'a teslim eder Peygamber Efendimiz. Hazreti Abbas onu yanına alır, orduyu şöyle bir gezdirir. Ordunun geçit yerine götürür. Bir de ne görsün, devasa bir orduyla karşı karşıya gelir. Ve Ebu Süfyan hiçbir şekilde bu ordunun karşına çıkamayacağını artık görmüştür. Ve tamamıyla Mekkelilerin Ebu Süfyan üzerinden psikolojisi bozulmuştur. Hangi çabayı gösterseler de artık Mekke'de hiçbir şey yapamayacaklarını görmüşlerdir. Bu manzara karşısında Ebu Süfyan gözlerine inanmayacaktır. Allah Resulü'nün birlikleri önünden teker teker geçtikçe o heybet karşısında dudaklarını ısıracaktır Ebu Süfyan. Ve Abbas'a şöyle diyecektir. Ey Abbas, kardeşin oğlu ne büyük bir saltanat kurmuş dediğinde Hazreti Abbas radıyallahu anh diyecektir ki hayır, hala görmüyor musun? Bu bir saltanat değil, bu bir nübüvvettir diyerek onu gereken şekilde uyaracaktır. Ve Ebu Süfyan artık ikna olmuş bir şekilde evet evet gerçekten bu bir saltanat değil, nübüvvet olduğunu görüyoruz demiştir. Ve Hazreti Abbas onu ikna etmiştir. Kelime-i şehadeti getirerek Ebu Süfyan Müslüman olmuştur. Ve Peygamber Efendimiz Ebu Süfyan'ı bir nevi orada gururunu okşamak, onu yumuşatmak adına ve Mekke'ye de gönderip karşısına herhangi bir gücün çıkmasını engellemek adına Efendimiz Ebu Süfyan'ın da evini zikrederek şöyle ilan ediyordu. Kim ki Mescid-i Haram'a girerse korunmuştur. Kim ki evinde kalırsa korunmuştur. Kim ki Ebu Süfyan'ın evine sığınmışsa korunmuştur diyerek Peygamber Efendimiz bir eman vererek Mekke'ye doğru gelecekti. Ve serbest bırakılan Ebu Süfyan Mekke'ye dönerken Allah Resulü ashabına da şunları söyleyecektir. Size herhangi bir karşılık verilmediği müddetçe siz de kimseye karşılık vermeyiniz diyerek Peygamber Efendimiz Mekke'ye giriş yapıyor idi.
Bundan sonra Allah Resulü dört kola ayrılarak İslam ordusunun hareket emrini verdi. Böylece Mekke dört bir taraftan tekbirlerle, Allahu Ekberlerle, La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah heyecanıyla beraber dört bir koldan Müslümanlar dün kovuldukları, yaşam hakkı tanınmadıkları Mekke'ye girmeye başlamışlardır. Daha 8 yıl önce Allah Resulü'nün girmesine izin verilmezken Abdullah İbni Mesudlar Rahman suresini okuduğundan dolayı onlar dayaktan tanınmaz hale gelirken Hazreti Bilaller üzerlerine kendilerinden, kendi bedeninden daha büyük taşlar üstüne koyunup da kemikleri kırılırcasına ahad ahad diye bağırtmak durumunda bırakılırken Rahmet Peygamberi Kâbetullah'ın huzurunda secdeye indiğinde boynunun üstüne arka mahallede kesilen işkembeler konulup ona karşı hakaretler yapılırken ve onu korumaya çalışan Ebu Bekirler öyle bir dayak yiyecektir ki 3 gün ayağa kalkamazken ve Mekke'den giderken bütün Müslümanların malına, mülküne sahip çıkıp onları gasp ederek, hiçbir Müslümanın hakkını vermeyerek onlara en büyük şiddeti, tavrı gösterenler, Hazreti Ayşe annemizin Ebu Talip mahallesinde vefatı, Ebu Talib'in vefatı, Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin bütün çocuklarının orada vefatının acısının yaşandığı Mekke'ye bugün 10.000'den fazla İslam ordusu tekbirle giriyordu. Artık Mekke şirkin değil, tevhidin merkezi olacaktı. Artık Mekke buram buram vahiy ile tanışmış olan Mekke, buram buram İslam'ın merkezi olmanın ve peygamber tarafından kan dökülmeden ve merhametle yola çıkılan bir orduya kendini teslim edecekti. Ve artık Mekke-i Mükerreme muzaffer olan Hazreti Fatih olan Hazreti Muhammed Mustafa'nın fethiyle şereflenecekti. Ve Peygamber Efendimiz Mekke'ye büyük bir hüsnü niyetle, büyük bir tevazuyla giriyordu. Bir kahraman gibi değil, bir fatih gibi değil. Efendimiz öyle bir tevazuyla Mekke'ye giriyordu ki Efendimizin boynu neredeyse, Efendimizin saçları neredeyse sürmüş olduğu devenin yelelerine değecek şekilde eğilmiş. İnna fetahna leke fethan mubina ayetini okuyarak tevazuyla fethin Allah'tan olduğunu söyleyerek Efendimiz Mekke'ye böyle girecektir. Ve Mekke fethedilmiştir. Allah nasip ederse çok değerli dinleyenlerimiz, yarın fetihten sonraki bölümde sizlerle beraber olacağız. Ve Bilal Kabe'ye çıkacaktır. O taşlanan Bilal'ın ezanını yarın dinlemek üzere. Selam ve dua ile Allah'a emanet olun.